Evet, merhabalar. <laughs> Sizlere bu Temu'dan aldığım makyaj fırça temizleme makinesini e, birlikte denemek için konuşamadım. Birlikte deneyeceğiz bunu işte, anlayın. Eskiden her hafta makyaj fırçası yıkayan ben. Buraya taşındığımdan beri makyaj fırçalarımı yıkamadım arkadaşlar. Şimdi deneyeceğiz. Bu makineye bunları koyacağız. Benim anlamadığım, durularken ellerinde duruluyorlar. Ben elimde durulamayacağım. Duru bir suyla tekrardan durulayacağım. İnşallah iyi olur. Ama böyle deterjan hani makyaj fırçasından çıkmayacakmış gibi geliyor bana, bilmiyorum. Şimdi deneyeceğiz. Bir tane şampuan var benim güllü. Onu dökmeyi düşünüyorum. Makyaj temizleme suyum yok. Dağıttım onları hep. Hadi banyoya gidelim. Şimdi şöyle bir makinemiz var arkadaşlar. İçi böyle. Bunun içerisinde e, fırçaları sürtmek için gibi bir aparat var ama bunun içerisinde kullanılmıyor. Dediğim gibi bu şekil kullanılıyor. Şurada da bir tuşu var. Açma kapama şöyle kablosu var. Herhangi bir adaptöre takabilirsiniz. Bir de şunu koyuyorsunuz. Fırçaları geçiriyorsunuz. Böyle içeri doğru. Bu şekil yapacağız. Şimdi şu güllü şampuanımı dökeceğim. Önce su dökeceğim. Şimdi şurada maksimum diye bir yazı var arkadaşlar. Sanırım su oraya kadar en fazla doluyor. Hemen dolduralım bakalım. Maksimuma kadar getireceğim ben. Tamam. Bu şekil yeterli. Birazcık şampuanımdan döktüm. Biraz daha dökeceğim. Şimdi fırçaları şu deliklere sokacağım. Bir hemen yapıp geliyorum. Şu şekil soktum. Bilmiyorum buralara mı koyuluyor, sokuluyor bu. Şu papatyalı olan maalesef büyük deliklerden koydum. Diğer türlü kesinlikle bunlara sığmazdı. Hemen bu şekil. Bismillahirrahmanirrahim. Ay sığmayacak. Çok büyük geldiler. Ah! Uzun geldi. Bunlar bayağı şey olması gerekiyor. Bak kapatamıyorum. Bayağı buradan çıkması gerekiyor. Yırtılacak neredeyse. Fırçaların suyları aktı bakın. Hiç sevmedim ben bu işi. Aşağı düşüyorlar ve kaç kere yere düştüler yani hiç hoşuma gitmedi. Elimle daha rahat yıkardım herhalde. Şu pembe yeri falan çıkıp durdu. Çok dandik geldi, bilmiyorum. Bu zaten kapak gibi değil. Kapanmıyor da. Nasıl olacak inanın ben de bilmiyorum. Bence hiç temizlenmeyecek. Suyu pislendi bile. <laughs> Çünkü bak bu da gidiyor. Büyük deliklere geçirdim mecburen. Bismillahirrahmanirrahim. Anam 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 anam. Gördünüz mü? Çok tehlikeli bence. Bu hiç iyi bir şeye benzemiyor. Dönmüyor da. Aa. Biraz daha yukarı, yukarı çıkardım. Bu şekil bir şey yapıyor. Yani şu an çarpılacakmışım gibi bir his var.
Bu şekilde döndürüyor arkadaşlar. Tutamıyorum. <laughs> Elimde yıkasaydım daha temiz ve daha iyi olur muydu düşüncesi beni sarmıyor değil. Çünkü yani yavaşlıyor, bir şeyler oluyor buna. Bak gene yavaşladı. Fırçalar sıkıştırıyor galiba. Biraz daha yukarı çekmem lazım fırçaları. Bence böyle temizlenmiyor bu. Fırçaları biraz daha yukarı çıkardım ama yani saçma sapan bir iş oldu bu şu an. Ne yapmaya çalışıyor? Fırçalar aşağı inince yavaşlıyor. Bak. Tabii. Şu büyük fırçanın yarısı dışarıda zaten. Hiç temizlendiğini düşünmüyorum. Azıcık, bak azıcık aşağıya eğiyorum, o zaman da yapmıyor. Kirleri görüyor musunuz? Normalde on beş dakika diyor ama bizim acelemiz var. Şöyle çıkartayım şunları bir. Tekrar durulama yapacağım. Onu normalde durulama yapmıyorlar. Gördüğünüz üzere. Oo, çok güzel olmuşlar. Güzel güzel. Temiz su koydum, durulayacağım. Sonra tekrar su koyacağım. Bu sefer durulamaya alacağım. Bakalım nasıl olacak. Güvenmiyorum temiz çıkacağına. Çünkü durulaması yok bunun. Hani durulamıyorlar benim gördüğüm kadarıyla. İçine bunlar biraz havada kalıyor. Aşağı indirince de çalışmıyor dönemeci. Bakalım. Bak çalışmıyor. Zor çalışıyor. Gördünüz mü? Biraz daha yukarı çıkarmak zorundayım. Üf, kimi makyaj fırçalarım kopmaya başladı resmen gördüğünüz üzere. Çok dengesiz bir iş bu. Şu plastiği de çıkıp durdu. Tekrar takacağım. Bakın böyle de yani ne duruyor yerinde ne de temizlendiğini düşünüyorum. Azıcık indirince de hızlı çalışmıyor. Acaba suyu mu fazla koymam gerekiyordu? Böyle dışarıda kalıyor yarısı. Üf, çok dengesiz. Elimde yıkasadım daha temiz. Az yapıyor sanki bak. Biraz daha havaya kaldırınca hızlanıyor bak. Ya sanki kendim yıkasaydım daha az emek verecektim. Öyle gibime geliyor. Havada yani fırçalar çok da temiz yıkandığını düşünmüyorum. Bak bir hızlanıyor. Şimdi ben bir tur daha durulamayı düşünüyorum. Bence bunlar çıkmadı yani köpükleri. İçim hiç rahat değil ama. Bir tık daha şimdi bir daha yani. Bakın suyu temiz. Bir daha değiştireceğim suyunu. Evet, tekrar suyunu değiştirdim. Şimdi bir daha durulayalım. Bu sefer suyunu maksimumun tepesine mi çıkardım acaba? Maksimuma kadar getirmiştim ama. Bu şekil yapa koysun. Ama bak az yapıyor. Bak havaya kaldırınca daha çok yapıyor. Bak bu, bu sallamaya başladım böyle. Heh, bak gördünüz mü nasıl hızlanıyor? Ama maalesef bu delikler de bir zaman sonra e, gevşiyor ve düşüyorlar yani. İlk kez yapmama rağmen düştü.
Şöyle. Evet, çok durduramayacağım, vaktim yok. Hemen kapatayım. Ben bunlara dayanamayacağım. Elimde bir tık daha durulayacağım. Ondan sonra peçetenin üstüne koyacağım ya da buraya asacağım. Evet, daha yağınla makyaj fırçam olduğu için şu an sadece dördünün beşini denedim. Bunlar yıkadım güzelce tek tek elimle. Ee, ama bir tanesi yağlı gibi, yani makyaj malzemesi üzerinde kalmış. Temizlendiğine pek inanmıyorum. Elimle tekrar yıkadım dediğim gibi. Böyle asılı kalsın, kurusunlar, sonra peçeteye alacağım. Evet, şöyle göstereyim. Bunları e, makyaj fırçası temizleme makinesinden çıkarıp da her zamanki şu fırça temizleyici aparatımla ve beyaz sabunumla temizledim. Düşünün, bunda iki kere yıkamışım. Sonra buraya getirdim, olduğu gibi boyaları, pisliği çıktı ve bunda yıkadım tertemiz oluyor oluyor oluyor. Bundan sonrakileri de maalesef o şekilde yapacağım, uğraşarak yani. Makine bir işe yaramıyormuş, temizlemiyor arkadaşlar. Ve bunların hepsini şu aparatım ve beyaz sabunla yıkadım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve süngerlerimi de yıkadım. Temiz fırçaları da yıkadım bu arada. Bunları da bu şekil kaldırdım. Bunları da yıkadım. Sünger aparatı ve fırça kutusu. Bu şekil. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.